Kurtuluş Savaşı, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesidir. 1919 ila 1923 yılları arasında gerçekleşmiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Anadolu toprakları işgal edilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Türk milleti, bu işgale büyük bir direniş göstermiştir. Savaş, 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla başlamıştır. Milli mücadele önemli adımlarla şekillenmiştir. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş, halkın iradesi temsil edilmeye başlanmıştır. Milli mücadele Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz gibi zaferlerle taçlanmıştır. 1922'de düşman orduları Anadolu'dan tamamen çıkarılmıştır. 1923 yılında imzalanan Lozan Antlaşması ile Türkiye'nin bağımsızlığı tüm dünya tarafından kabul edilmiştir. Kurtuluş Savaşı, Türk milletinin vatanını koruma kararlılığını ve özgürlük aşkını tüm dünyaya göstermiştir. Bu zafer, Cumhuriyet'in ilanıyla taçlanmış ve